Chapter 2 Remake'e de kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Önceki bölümde biz bu oyunu bitirememiştik. Bugün bitireceğiz inşallah. Play diyelim. Sürümümüz ayarlı. Normalde aynen tam normalde kaçacağız. Custom map'i açmayacağım. Bir arkadaşımız custom map'i açma demiş. Ben de açmayacağım. Başlayalım. Gün 1. Gençler, bu videoyu çoğu kişi istediği için, yani bir arkadaşımız istemiş. Discord sunucumuza da gelmiş. Gerçekten geldiğin için teşekkür ederim kardeşim. Zaten Discord sunucumuzda fazla kişi değiliz. Ama oyun bende neden biraz takılıyor gibi ama neyse. Oyun kasıyor gibi ama 50 FPS. Aa, hayır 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 hayır. Ama oğlum böyle şey olur mu ya? Biraz hızlanmış bunlar. Vallahi hızlanmış. Uzun zamandır Chapter 2 oynamıyorum zaten ben. Yani Recaptures'da geçtik, Chapter 2'yu bıraktık abi. Vallahi saldık oyunu bildiğin. Şu an video kaydında ya gençler. FPS düşüyor biraz. 50'de şu anda. 50 sabit. Değil mi? 52 falan filan, tamam neyse. Allah kahretsin, çocuk çağırdı. Yok bırak, kilitli ya. Ama bir şey diyeceğim şimdi, Slender'la çok sıkıntılı bir detay şu anda. Crossbow. Crossbow alacağım da. Anahtar alamaz mıyım acaba şunun omzundan direkt? Gençler, bunun Impossible modu var. Onu büyük ihtimalle oynamam. Çünkü yani normal Recaptures'tan 2-3 kat daha zor. Yani FPS'e baksana abi. FPS'im benim niye düşük bu kadar ya? Tamam aldım. Vurdum.
Tamam, aldım bunu. Helikopterle kaçacağım. Custom map açık değil. Bir arkadaşımız öyle istemiş. Onun dile, yani onun da istediğini yerine getiriyorum. Helikopterle kaç falan demedi de helikopterle kaçsam mı bilmiyorum ki abi ben. En kolay kaçış bence helikopter. Ya parçası çok ama yani ne bileyim. En rahat yer yani şu an ora. Kapıdan da kaçabilirim bilmiyorum. Kapıdan kaçalım ya. Weapon key. İşimize yarar. Şunu şimdilik atayım da. Onu sonra alacağız daha. Gençler şu ayak kırılması çok kötü ya. Harbiden çok kötü. Helikopter kullanım kılavuzu var. Alsam mı bilemedim ama neyse. Şimdilik dursun o. Şunu alayım. Ben düşmeyeyim de aman. Aç şu kapıyı, tamam. Ama Slendrina sıkıntılı ya biraz. Slendrina bayağı sıkıntı hatta, ne birazı. Tut şunu. Ver lan okumu ver hırsız. Oklar bu arada ters gidiyor gençler, onu fark ettim. Oklar ters gidiyor nedense bilmiyorum ama. Ters gidiyor. Geliyor. Şu dedenin kel kafasına bir şaplak atsam nasıl olur? Çok iyi olur bana göre. Tamam. Tamam. Kestim. Slendrina abi boş yapmasan iyi olacak da. Her eşya farklı yerde abi. Nasıl bir kombinasyon varsa bu oyunda. Kapının içinden geçilmiyor ha. Gençler bence bakın bu oyunu baştan yapmaları lazım abi. Bu oyun bayağı sıkıntılı. Normal Chapter 2 bile yani bundan iyidir. Bak abartmıyorum, normal Chapter 2 bundan iyi. Bak ayak kırılma sesi, bak şöyle böyle önleyebiliyorsunuz merdivene değerek düşerseniz o ses engelleniyor.
Lan gerizekalı nereye gidiyorsun? Mal ya. <laughs> Nereye gidiyor bu manyak? <laughs> Tamam tamam neyse tamam. Oğlum bu Granny harbi kafayı yemiş ha. Bu oyunda yemiş. Öbür oyunlarda akıllı da bu oyunda deli biraz. Neyse. Şey levye lazım. Allah belanı versin, kulağım içinde sanki atom bombası patladı ya. Bu ne biçim sestir ya? Gençler harbi diyorum, kulağımın içinde atom bombası patladı, yalan yok yani burada. Tamam, Handwheel ve şey crowbar kaldı levye ile o işte neyse. Oyunda çok sıkıntılı sahneler var. Bak mesela silahlar çok mermisi ters gidiyor abi silahın. Oyunu baştan yapın bence. Bin Gameplay tam yapamamış bu oyunu. Keşke Batteries Games yapsaydı daha iyi yapardı. Hani Granny Recaptures'ı yapan şey var ya gençler, yapımcı. Bence bu oyunu da o yapsaydı büyük keşke. Yani fazla yani hiç iyi değil neredeyse. Oyunu bozmuşlar. Dartım ver dartı. Heh, aldım. Ben gideyim hemen o şey shotgun alayım da. Bunları bir keseyim ben shotgun'la. Şuradan aşağı atlamayacağım. Atladığım anda kulağımın içinde atom bombası neredeyse patlıyor. Shotgun'da da öyle gençler. Shotgun sesi de çok yüksek bu oyunda. İyi bakın şimdi sese bakın. Yok fazla değilmiş, tamam. Helikopter anahtarı çıktı, işime yaramaz. Helikoptere kaçmayacağım. Buradan crowbar çıkarsa daha çok iyi olur. Handwheel'da bulur kaçarız. Ne bakıyorsun Slenderman? Lan? Oğlum burada bir şey çıkmadı. Oğlum mermiye yazık oldu. Harbiden mermiye yazık oldu. Mermi gitti.
Gençler bu oyun benimle harbiden taşak geçiyor ya. Lan dede. Sus lan sen de adam akıllı dur ya. Allah Allah. <laughs> Sinirimizi dededen çıkarıyoruz ama neyse tamam. Handle nerede? Crowbar'ı bulsam güzel olacak. Oğlum fuse çıktı. Lan oğlum şey nerede? Neydi onun adı ya? Crowbar. Crowbar lazım bize. Kesin o anahtarı Granny çaldı. O şeyi. Ne anahtarıydı lan? Ha, crowbar, crowbar. Şey, levyeyi Granny çaldı. Door lock var burada. Burada bir şey yok. Oy, oy. Vallahi sıkıntılı bu oyun ya. Vallahi çok sıkıntılı. Eşyalar eksik, eşyalar. Ulan Slenderman'ı görmeden ekran yok oluyor anasını satayım neredeyse ya. Headshot. Çok iyi. Yok, Granny yok. Aa buradaymış lan, ben bunu nasıl görmedim ya. Nice. Tamam, door handle, ay şey handwheel lazım. Onu da bulduğumuz anda oyunumuz bitiyor. Yok, bu işe yaramaz.
Tamamdır. Evet, kapıyla kaçışımızı hemen gerçekleştirelim. Sonra da bottur falan onları yapabilir miyim bilmiyorum. Oyun gerçekten aşırı derece sıkıntılı ve kötü. En ultra ayarlarda 50 FPS veriyor yani, neyse. Arada bir düşüyor. Hadi bak. Bay bay. Kaçtım. Evet. Ne oldu? Farklı bir animasyon yok gençler vallahi. Böyle. Gölgelendirme falan çok iyi. Grafik falan çok iyi ama şu anda oyunun çok eksiği var. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.